Arkadaşlar, kış geliyor. Şimdi tamam mı? Biz mes dikmeye geldik. Yani ayakların sıcak tutması için. Ne istersiniz? Arkadaşım sana ne lazım?
Hoca önce kameraya bir kılıf diksen be.
Mes lazım. İyi tamam mesi dikelim. Arkadaş bir şey dedim.
Hele denk getirebilsen bayağı havuçlar.
Sana arkadaşım ne lazım?
Memo uyuma Memo. Hazır et.
Kaç numara? kırk üç numara. Ayağıma vurma bak, ayağıma vurma. Tamam mı? Arkadaşım sana ne lazım? Bak dik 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 dik. Arkadaşım o lazımmış. Ayağıma vurma. Ya ayaklar gidecek arkadaş ya. Bak düzgün dikeceksin. Düzgün dikmezsen yanarsın sonra.
E sen peki düzgün atsana tıkıdık böyle tıkıdık böyle.
Abi abi bir soru gider misin?
Hemen diyor.
Ulan fazla bir şey istemiyorum. Arkadaş ayaklar gidecek ya. Abi size ne lazım?
Araba kılıfı dikersin canım, araba kılıfı dik ya.
Araba yok. Arkadaş ne lazım abi?
Bazı çizme lazım.
Oo, kaç numara?
Ya bu İstanbul'da bulamadınız mı?
Kaç numara?
Ayaklarını birbirinizden alaya vuracaklar diye.
Efendim? Kaç numara, kaç numara? Öyle şey, öyle şey. Hocam, hocam kaç numara? Yaklaştı, yaklaştı. Yaklaştı.
kırk üç numara.
kırk üç numara içinde. Arkadaşım kamera var, sana ne lazım?
Evet, kılıf lazım kameraya.
Kameraya kılıf abi.
Havlu vardı, havlu
Oo, tezgah adam çok hoşuma gitti arkadaşım. Yağlayan ya. Kamera kılıfı gibiydi. Bu iyi.
Havlu vardı, havlu vardı, havlu vardı oralarda ya. Nerede? Yok oğlum.
Size ne lazım arkadaşım?
Bana hakiki bir avcı yeleği.
Ben çivileri çakama ya.
Oo.
Ben bir ayakkabıları
Hakiki bir avcı yeleği.
Ya sen diksene karşılıklı böyle tıkıdık böyle ya.
Fişeklik var mı abi fişeklik?
Arkadaşım
Fişeklik var mı abi?
Oo, hem hakiki hakiki.
Harbi.
Hem ne biçim?
otuz ikilik varsa versene.
otuz iki fişek.
Tabanca mı şey fişek mi ne bu?
Emin sana ne lazım arkadaşım?
Abi onu sert vur.
Pozitif.
Gözüne hikmet geçen kızarttı adamları.
Kaç numara?
Bu ne ya? Hiçbir şey yok ya.
kırk altı numara mı? Size ne lazım arkadaşım?
Bana bir deri yelek lazım.
Oo, deriyle çok tez geldi abi. Evet size arkadaşım.
Abi elini yakalarım sen ne oldu?
Bak kaç numara?
Oo, vuracağım onu.
kırk üç numara dört.
Olacak tezgaha yine bak.
Bu da olacak abi, bu da olacak. Bu da olacak abi. Şöyle bir yağlayak tezgah. Vay be. Ne tezgahlar yaptık be, ne tezgahlar. Evet arkadaşlar, selam Ahmet.
Bize de bir avcı lazım.
Avcıyla abi. Sana?